Hepinize merhaba arkadaşlar. Kerim kardeşim. Kerim kardeşim. Kanalı ver. Kanalı ver. Veriyor musun? Vermiyor musun? Kanalı ver. Koymuş. <laughs> Ya ya. Ağlamayacaksınız. Baba pir. <laughs> Şaka. Kerim kardeşim. Veriyorum bu kanalı ve onun hesabını. Oyun hesabına geleceğim. Kasacağım sana geri vereceğim ha. Verirsem tabii. <laughs> Çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız. Yaşasın ırkımız. Çin'e bedel kırkımız. Yorumlarda devam ki. Devam ettirenleri neydi? İşte yaşasın ırkımızı devam ettireni sabitleyeceğim. Kerim kardeşim sen aklıyor. Ben bir güzel koyuyor. Ya. Ne güzel koymuşum sana bak. Bak ağlama 6'ya geldi yaz. Ağlama hadi oyna. Ya ama ki. Ananı arvadını. Bana bir kere koyacak aman koy. Mesela. Amsur. Kardeşim ağlamak yok. Kanalı veriyorsun kardeşim. Kardeşim veriyor mu vermiyor mu kanalı? 6'ya geldim 20'ye kadar geleceğim amına. Oyunu bırakmadan 30 yıl oynarım ben. Ciddiyim. .com.tr adresine bakabilirsiniz. Asprotiyel patatesci. Ver lan kanalı. Veriyor mu vermiyor mu Kerim? Kardeşim. Oğlum ver lan şu kanalı. Veriyor mu vermiyor mu yoksa evimi mi basayım?
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben bu problemi çözüp geliyorum. Kerim kanka sen aklıyor. Ver kanalı. Veriyorsun vermiyor musun? Yoksa evini basıp arkandan gizli gizlice yatağını söküp bizim eve götürürüm ha. Kanka 6'ya kadar geldim. Veriyorsun vermiyor musun ha? Ha veriyor mu vermiyor mu? Veriyor mu? Sen ağlıyor. O 406'ymış zaten. Bunu al, bunu al, ondan sonra bunu al koyacağım zaten. Sen de 40 yapmışsın alan diye sar. Pardon alan sar. Bende iki tane var Allah. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun. Vallahi uyum <laughs> şey neyse. Hadi bakayım. Kardeşim ver kanalı. Kanalı ver. An an han han han. Ne video dışında bunu çıkartmıştım da bunun bu kadar büyük olduğunu ben de beklemiyordum. Arkadaşlar, pardon arkadaşlar. Ananı ananı. İki buna, iki buna. Lan iki vermiş. Sana 5 koyarım ha. Piç. Aman ha. Bak lan al sana koyacağım. Öyle. Aa koyuyorum her türlü. Aa bir günde 3 level atlattım. Yani 8 level atlattım. Ay. What? Dum tahta dum dum tahta tahta durum tahta durum tahta. Bir günde 8 level falan geçtim toplamda.
Ya görüyorsun. Yemin ederim veriyorsun. Yemin ederim veriyorum kanalı demiştin. Ver bakayım. Hatta öyle bir şey demedim ki ben diyeceksin ama. Ah, yemin ettin artık. Vermek zorunda karşıyım. Bu neymiş? Bakalım. Bakayım. <laughs> Ver kardeşim yapmış. Arkadaşlar bakıyoruz. Kanalı ver. Sen ağlıyor falan. Şş, ağlama. Ağlamak yok. Stop. Kanka bu noktayı aldım. Ha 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 ha. Şş, ağlama yok kanki. Veriyorsun. Vermezsen şişe yatırıyorsun. Du, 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 ı, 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 la, la. Bakayım. Bakayım. Aa, buna bak. Bir, iki, ana. Oha. Ama senin. Tövbe tövbe. Oğlum anası yemek sevgisi. Ben bile yemiyor bu kadar sevmiyorum. <laughs> Oğlum bana dölay diyeyim dölay. Koyay dölay. Bana koyan dolar lazım beyler. Dı dı dı. Koyan dolar mı? Ne? Ne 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 ne?
Welcome to my football career.
Bak içim senin yaşadığın yeri bulurum. Elimi bir açarım 3-4 metre. Ensene bir koyarım. Uçarsın 4-5 metre. Yemin ediyorum kanala vereceğim demiştin. Vermedin. Oğlum PvZ2'de cidden bu arada Erbos'un kendisine ait PUBG'si var ama. Yani zırhı falan var. Kardeşim ver artık kanalı. Şu kanalı ver dostum. Oh.
Lan niye ağlıyorsun? Ya markete falan gitmiştir. Gelir birazdan. Ağlamasana. Allah Allah.
Ah sana bak. Sana kanalı da bana sattın.
What? Aa, Türkiye vs İsrail beyler. Kim alır? Türkiye ez çerez mayonez erez win. Alır her türlü. Türkiye'm 101. yaş. Oo, Berserk. Sana gelsek. Osman. Lal sana göre değil. Ah be. Neyse. Yok. Canım. Herkes. Obama'nın sınıfına hoş geldiniz. <laughs> Bizim sınıf. Obama'nın sınıfına çok benziyor oğlum. Çok güzel gelmiş. Fış. Fış. Belki Bursker. Oh. Na na na. Bak nana. Ya tam zamanını. Verdi. O zaman paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Allah, paramı geri ver. Paramı geri ver. Dinozorlarımı da geri ver. Orus. Tövbe tövbe. Küfür edeceğim, yakışmayacak ha. La dolarla açıp dolar vereceğiz de. Oldum ya. Gelmeyecek. Allah Allah. Eski BS'ne nah geri döner.
Söz verecek, gelmeyecek. Belki de ağlatacak. Söz verecek, gelmeyecek. Belki de ağlatacak. Arkadaşlar, Dolphin Shield GS'ye dalmalıyız. Neden Türk? Çünkü Türk takımı ve Türk takımlarına eziyet ediyor. Diyor ki Galatasaray 2-1, Beşiktaş ağlama, Osman gol. 5 hatırlatırım, 5-0 be. Ona diyorum 5-0 ağlama. Senin gibi yüzler. Gibidir ya. Galatasaray ağlama, Galatasaray diyor. Bak Dolphin Shield GS 1905'e dalıyorsunuz. Dalıyorsunuz. Türk takımına hakaret etti. Hatta ben bunu şimdi tamam. Tamam. Dur. Dur. Hakaretten tamam bana. Nasıl olsun? Dur bu. Dur. Ağlama, ağlama. Dalga geçmenin sonucu anda böyle kul olmasa işte ağzına sıçtım seni. Kalite mi? Bok gibi kalitesi var zaten gerizekalı. Olur. Öf. Hadi gereksiz yok, gereksiz gelmez. Umarım. Gelmedi. Oh. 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 Tamam be. Paramı gene isterim. Gene de. Ha.
EA geçtiğimiz günlerde videosunu çektiğimiz renk paletine benzeyen Cordova'nın güncelledi. Ama EA hatayı hatayla kapatmaya çalışıp Cordova'ya benzemeyen bir karakter. EA geçtiğimiz günlerde videosunu çektiğimiz renk paletine benzeyen Cordova'nın güncelledi. Ama EA hatayı hatayla kapatmaya çalışıp Cordova'ya benzemeyen bir
Neyse arkadaşlar. Bay bay. İyi geceler.